Azerbaycan tarihi günlerinden birini yaşadı. İşgalden kurtardıkları topraklarda inşa ettikleri Zengilan Havalimanı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve mevkidaşı İlham Aliyev'in katıldığı törenle hizmete açıldı. Böylece iki lider işgal edilen topraklardaki ikinci havalimanını da birlikte açmış oldu.
Zengilan Havalimanımız önce Azerbaycan, tüm dünyaya hayırlı olsun.
Azerbaycan tarihi günlerinden birini yaşadı. Zengilan Havalimanı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve mevkidaşı İlham Aliyev'in katıldığı törenle hizmete açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan günübirlik çalışma ziyareti için Azerbaycan'a gitti. İşgalden kurtarılan topraklarda inşa edilen ikinci havalimanına inen ilk lider Erdoğan oldu. Yeni havalimanının açılış kurdelesini Cumhurbaşkanı Erdoğan mevkidaşı Aliyev ile birlikte kesti.
Zengilan Havalimanımız önce Azerbaycan, tüm dünyaya hayırlı olsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kurdeleyi keserken kullandığı makas için altın değil mi demesi üzerine Aliyev'in altına benziyor ama siz keseceğiniz için altından da kıymetli demesi oradakileri gülümsetti.
Kardeşim altın değil mi?
Altına benziyor.
Altına benziyor.
Ama siz ki keseceksiniz altından da kıymetli.
Tamam.
Açılış sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan ve mevkidaşı İlham Aliyev baş başa bir görüşme gerçekleştirdi. İki lider daha sonra Dost Agropark Akıllı Tarım Köyü projesinin ilk etabının açılışı için karayoluyla Cebrail'e geçti. Program sırasında spora düşkünlüğüyle bilinen Aliyev'in halter kaldırdığı anlar objektiflere işte böyle yansıdı. Sonrasında iki lider ortak basın açıklaması yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ermenistan üzerinden batıya yüklendi.
Onlar neler yapıldığını biliyorlar. Ama bunu görüp de bu işleri Lahey Adalet Divanı'na getirmek suretiyle bunların tazminini istemek lazım. Bunları köşeye sıkıştırmak lazım. Batı'yı dünyanın çok iyi tanıması lazım. Tanıtmamız lazım. Hep birlikte. Eşine az rastlanır bir büyük kalkınma hamlesiyle şu anda tahrip olmuş, yer ile yeksan olmuş bu bölgeler yeniden ayağa kalkıyor.